Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni almış olduğum M V Agusta'yı böyle tanıtım, inceleme değil de Lan. Vizör çok buğu yapıyor. Pillokumuz yok. Biraz onlardan konuşacağız. Şimdi ben bu motoru daha dün aldım İstanbul'dan. Şu an Çorum Osmancık ilçesindeyim. Buraya gelene kadar video çekmedim. Yani hem motora alışma süreci, yani hem de ilk kez bindiğim bir motor. Hani size anlatacak pek bir şeyim yoktu. O yüzden biraz deneyimleyip ondan sonra size bir şeyler aktarayım dedim. Ee, beş yüz elli kilometre falan geldim yaklaşık İstanbul'dan buraya. Şöyle soldan. Daha da bir şeyler anlatabilirim size diye. Tracer dokuz. Güzel. Bunun rakiplerinden biri biliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, konumuzdan şimdi sapmayalım. Motoru aldım. Motoru alış hikayem de biraz karışık. Bu Emin Evim üzerinden aldım ben motoru. Onun için de ayrı bir bölüm çekerim zaten. Şimdi ben motoru almadan önce doğal olarak herkesin yaptığı gibi açtım, inceleme videolarına vesaire baktım. İşte forum sitelerinden vesaire, yabancı sitelerden, yabancı kaynaklardan konuyu hani araştırdım biraz. Açıkçası pek bir şey bulamadım. Şöyle bulamadım, evet. Türkiye'de bunun incelemesini yapan YouTube kanalları vardı. Ama bana biraz onlar e, reklamsı geldi yani. Biraz reklamcılardı sanki. Ya çünkü ben her şeyinden bahsettiklerini düşünmüyorum. Yani adamlar almış, sadece iyi yönlerinden bahsetmiş. Yani bu motorun hiç mi kötü bir tarafı yok? Tartışılır. Tabii YouTube'a öyle bir video koyuyorsan eleştirilmeyi de kabul edeceksin.
Quick Shifter güzel çalışıyor bu arada. Onu doğru söylemişler. Yani motorun gücü kuvveti yerinde. Zaten yüz on beygir, seksen küsür tork. Güzel gidiyor ama beğenmediğim birkaç nokta oldu şu geldiğim bir günde. beş yüz elli kilometre boyunca. Mesela böyle şehir içine girdiğiniz zaman böyle birinci vites, ikinci vites, ya arkadaş sanki motor motoru bir şey tutuyor ya, böyle bir, bir titreşim var. Ya onu bir ayarlayamıyorsunuz. Hani bilmiyorum, belki ben bu motorda yeni miyim diye böyle ama zannetmiyorum. sekiz on sene motosiklet geçmişim var. Yani bu benim ilk motorum değil. Önceki motorlarımdan da bahsederim. Ha, uzayıp gittikten sonra hiçbir şey yok. Gayet güzel. M V Agusta'nın hız sabitleme olayı güzel. Geldiğim beş yüz elli kilometrede bayağı kullandım onu. Ee, sadece şu devreye sokup çıkarması biraz dert. Hız sabitlemeye uzun basıyorsunuz, açıyor. Sonra üç beş saniye size ayar için zaman tanıyor. İşte hani hızını seç. yüz on, yüz on bir böyle tek tek seçiyorsun. Sonra en ufak bir debriyaja bastın, frene bastın, geri iptal, aynı süreç bir daha. Yani hız sabitlemenin devreden çıkmaması için elimden geleni yaptım yani, o kadar zordu. Ha, güzel çalışıyor ama elinizi falan dinlendiriyor. İyi bir şeymiş. Hayatımda ilk kez hız sabitlemeli bir motorum oldu. T C S vesaire o tarz güvenlik önlemleri var. Şunlar da güzel çalışıyor. Herhangi bir tehlike yaşamadım. Hatta dün gelirken, e, yolun çoğu kısmı yağmurluydu. Yağmura yakalanmadım ama yerler hep ıslaktı yani. Ona rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadım. <clears throat> Öyle çok kasmadım da yani. Güzeldi. Motorda arkadaşlar titreşim var. Mesela bunu hiç kimse söylemedi. O incelemelerde. İşte yok şöyle güzel, böyle güzel. Abi evet bak güzel. Zaten güzel. Buna bir şey demiyoruz, tamam. Siz reklam anlaşmışsınız. Paranızı yiyin arkadaş, tamam ya. Ama ya şu, o alt devirlerde o titreşim var. Alt devirleri benim beklediğim gibi değil. Ee, çok yukarıda onların rakamları.
Ama Tracer dokuz yüzlerin işte iki bin on sekiz, on dokuz, on yedi, on altı falan o kasaları biliyorsunuz. O kasalar hemen hemen bununla aynı fiyattı. Ben daha modeli yeni diye, daha teknolojik diye bunu tercih ettim. Bir de tasarımı daha hoşuma gidiyor bunun. Ondan bunu tercih ettim. Ama arkadaş, şimdi Tracer dokuz yüz alt devirler köpek gibi yani. Koydum mu böyle ne bir titreme, ne bir hırlama, ne bir bir şey. Bu öyle değil. Alt devirler cansız. Zaten on beş bin devir orada gösteriyor da hiç sonunu da denemedim açıkçası. Öyle biri de değilim. Yani benim, ben bundan sonra da video çekeceğim. Böyle teker meker falan filan bekliyorsanız takip etmeyebilirsiniz. Ben canımla para kazanmıyorum arkadaşlar. Kumar oynayarak canımla. Bunda dedim ya, birinci, ikinci vites özellikle. Ya böyle bir hırlıyor bir, ya ben gideyim mi gitmeyeyim mi işte, ya bir karar veremiyor. Şu elektronik gaz kolu da belki ondan dolayı mı oluyor bilmiyorum. Hani böyle bir kararsız. Ha, devrini aldıktan sonra beş bin devirden sonra falan alet feci. Hani şöyle bir müsait bir yer olursa göstereceğim size hızlanmasını. Bu arada Quick Shifter hani aşağı yukarı yönlü, ikisi de çok iyi çalışıyor. Bak, Quick Shifter'ını beğenirsiniz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama şu hızlanmasını özellikle bir ve ikinci vites veya işte üçüncü vitestesiniz, hızınız biraz az kaldı diyelim, yirmi kilometrede, on kilometrede falan. Hani ya uğraşmayayım viteste, çevireyim gideyim derseniz yani böyle bir motordan acayip acayip sesler geliyor. Ha, bu motor iki bin yirmi iki model bu arada. on dokuz binde. Ee, çoğu Tracer dokuz yüz iki bin on altı on yediden uygundu fiyatı. E, mantıken altı yıl daha genç bir motor neden almayayım? altı yıl az süre değil arkadaşlar. altı yıl. Şu an <clears throat> Osmancık ilçesinden çıktık. Amasya. Amasya iline doğru gidiyoruz. Şöyle bir vites küçültelim Quick Shifter'la. Mesela üçüncü vites. Yani güzel oluyor.
Motor güzel uzuyor arkadaşlar. Yakıtı da şöyle, ee, hatta birazdan deneriz. Ben Bolu civarında depoyu fulllemiştim. Yaklaşık iki yüz seksen radar varmış bu arada. Bak iyi ki de iyi ki de durmuşuz bak. Ee, Bolu'da fulllemiştim. iki yüz seksen kilometre olmuş. Deponun hemen hemen yarısı duruyor, gösteriyor burada. Maalesef bu motorda anlık veya işte ortalama ne kadar yaktığınızı göremiyorsunuz. Hafif motor. Yani hafif derken de şu anlaşılmasın arkadaşlar. Yani R yirmi beş kilosunda falan değil tabii ki yani. Hani ama kendi klasmanında hani bu C C'lerde gerçekten hafif hissettiriyor. on altı kilometre sonra Opet varmış. Oradan bir fullleyelim. iki yüz seksen bir. Ortalama da şöyle geldim. yüz yirmi, yüz otuz. İşte yeri geldi yüze falan düştük. Yani her yer radar olduğu için mecburen. O öyle yani, çok gazlamalı gelmedim. Arada bir işte böyle düzlük falan bulunca yapıştırdım. Otomatik farları var arkadaşlar. Ya böyle tünele münele girdiğinizde çat diye yakıyor. Aydınlatması güzel. Dün e, yolculuğun yaklaşık bir saatini falan akşam geldim. Gayet güzel aydınlatıyordu. Uzunları falan güzel. Hani bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani tam yol motoru olmuş arkadaşlar bu. Oturuşu falan ya selesi inanılmaz rahat. Hani e, hayatımda sürdüğüm, yani tabii çok iyi modellere binmedim ama selesi en rahat motor diyebilirim. Hiç bir sıkıntı çıkarmıyor size. Yani oturuyorsunuz böyle, kollar rahat, vücut rahat, ayaklar bacaklar rahat, motor çok güzel kavranıyor. Mesela altıncı vites seksen. Bak buralarda bir sıkıntı yok. Bunlar da uzuyor gidiyor. Ama mesela altmışlara falan inseydi böyle bir hırlama, patlama, çatlama oluyor. Hız sabitlemeyi mesela doksana sabitledik. Şimdi önümüze bir şey çıkmayana kadar böyle tek elinizi bırakın, dinlendirin. Ben bunu çok yaptım. Şu el sürekli gazda Biraz sıkıntı. Bu motorla ilgili daha çok video çekeceğim arkadaşlar. Takip ederseniz e, paylaşacağım sizinle. Ya çünkü dediğim gibi anlatılmayan çok şey var. Hani kötü taraflarından nedense kimse bahsetmek istemiyor. Ya tamam bak, sen bununla e, bir reklam anlaşması da yapabilirsin. Bunda da bir sıkıntı yok. Yap tabii ki ama kardeşim kötü taraflarından bahsetsene ya. Adam belki titreşim onun için çok önemli. Ya benim için önemli değil o kadar. Ve so- sonuçta ben şu kafadayım biraz. Motosiklet sürüyorsak bu biraz titreşim olacak, biraz rüzgar alacak. Hani bunlardan çok rahatsız olan biri değilim. Ama kimisi için de adam diyor ki yok arkadaş benim motorum titremeyecek. Yani ben o kadar para veriyorum. Ben o titreşimi hissetmek istemiyorum. Yani buna da saygı duyacaksın. O adama da anlatacaksın. Diyeceksin ki bak kardeş, o motor titriyor. Ona göre al. Veya alma. Nasıl bir anlaşma yapıyorsunuz bunu? Reklam. Arkadaş adamlar size motorun hiç kötü tarafından bahsetmeyeceksiniz falan mı diyor? Anlamadım ki. Ne bileyim, ileride benim böyle büyük bir kanalım olursa ben bunu kabul etmem ya. Adam gelecek bana diyecek ki motorumun hiçbir kötü tarafından bahsetmeyeceksin. Al sana bu kadar para. Eee? Başka? E sonra o adam yarın bana mesaj atacak, alacak. Abi senin yüzünden aldık. E ama motor hiç öyle değilmiş. Ben utanırım ya. Adamlarda utanma da yok. Hayret bir şey. Yaklaşık dört yüz yetmiş beş kilometre yolumuz var. Dün beş yüz elli kilometre geldim yani. Gerçekten motor yormuyor arkadaşlar. Oturuşu falan çok rahat. Sele falan on numara. O titreşimin biraz ellerimde etkisi vardı. Ama tabii yedi sekiz saat motor kullandım arkadaşlar. Bu normal yani. Hangi motora binerseniz binin, en titreşimsizi de olsa o etkiler zaten. Böyle bir iki saatte, üç saatte, dört saatte hissedebileceğiniz bir titreşim yok şimdi. Abartmayayım yani. Ama şehir içinde kesinlikle kullanmak istemezsiniz. Yani, e, öyle bir şeyi var motorun. Kendi motorum diye böyle kalkıp övemem yani. Şimdi şehir içinde yok. O titreşim, o kararsızlık. Ya motor kalkacak mı kalkmayacak mı birinci viteste işte durdunuz mesela. Hep böyle bir şey var. Şu gaz kolunu iyi yapamamışlar abi bence. Yani çok böyle ince hassas. Ön fren müthiş. Müthiş yani. Hani böyle dokunmanız üzerine şöyle parmağını bırakman yetiyor. Öyle söyleyeyim.
Evet, bir depoyla tahminim dört yüz kilometre falan yapar bu arkadaşlar. Yani beş, beş buçuk litre falan. yirmi yirmi bir litre alıyor. Onunla da dört yüzü rahat yapar hani insan gibi kullanırsak tabii. Diğer videolarda arkadaşlar size bu Emin evimle ilgili de bahsederim bir şeyler. Memnun olduğum, olmadığım o noktaları anlatırım size. Nasıl oluyor? Hava on iki derece bu arada. Böyle güneşli olduğuna bakmayın. Bayağı bir soğuk. Evet, Opet yedi kilometre. yedi kilometre. Tamam, yedi kilometre sonra tam üç yüz kilometre oluyor arkadaşlar. Bir fullleyelim bakalım ne alacak. Polis olmasa E D S var ya. Ya bir de motosikletinden sınırı biliyorsun. Kamyonla aynı ya. Ya şimdi ben doksanda nasıl gideyim şuradan? Petrol ofise. Opet'ten alalım ya. Hem üç yüz kilometre olsun. Şu ön cam şu an yüksek ayarda. Vallahi benim boyum bir yetmiş üç. Amasya, Samsun. Ne taraftan gideceğiz abi? Neyse şöyle girelim. Ama hayır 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 hayır. Frenleri de test etmiş olduk. Şuradan kaykılalım. Şöyle ezilmeden. Quick shifter'a bakın. Motor güzel uzuyor. Aynen. Motor harika uzuyor. <clears throat> Opet. Opet'ten yakıtımızı alalım da kafamız rahat etsin. üç yüz kilometre oldu. Bakalım kaç litre alacak. Hesaplaması da kolay olur. Tam rakamlar ya. Aha da Opet.
Bak aşağı yönlü quick shift'a da bakın. Bu da güzel. Bunlar güzel. Allah var yani. İtalyanlar yapmış. Bak. Bak titreşimi görüyorum abi. Yani şimdi bunları da söyleyin ya. Full hocam.
Abim.
Günaydın.
Full mü?
Hı hı. Doldur bakalım abi. Ne alacak?
İstanbul'dan mı abi?
Hı hı.
Ne zaman çıktın?
Dün
Gündüz.
Osmancık'ta kaldım bir gece.
He, orada konakladın.
Hı hı. Ondan daha fazlasını alır. Erken atıyor ya. <coughs> Ağzına kadar doldurması lazım. on litre alması mümkün değil şu an. üç litre mi yakıyor bu? Abi biraz daha dolduralım, o erken atıyor herhalde ya.
Olmadı mı?
Hı hı. Ağzına kadar dolsun ya.
Yeterli mi abi?
Yeter abi, tamam. Ağzına kadar oldu. on dört litre. beşten az yakmış.
Kart içeride abi.
Tamam abi. Dursun. Ne oldu? on dört. <clears throat> on dört nokta otuz. on dört diyelim. on dört on dört nokta otuz yedi bölü üç. dört nokta yedi abi. Daha ne yaksın ya? Müthiş.
Sakin gidince işte arkadaşlar hem canınızı kurtarıyorsunuz hem bu arada motoru da şöyle dıştan gerek yok abi. Eyvallah. Şöyle bayağı pislenmiş. Sinek böcek. Evet. Şu çanta bayağı işimi gördü bu arada. AliExpress'ten aldım onu. on numara bir şey arkadaşlar. Tavsiye ederim herkese.